Arkadaşlar selamlar. Bu videodan sonra artık yavaş yavaş PPC kampanyalarımızı yapmaya başlayacağız. Fakat PPC kampanyalarımızı yapmadan önce dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. İlk olarak PPC kampanyası yapacağımız zaman yorum sahibi olmuş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer ürünümüzde yorum yoksa listeye giren insanların büyük bir çoğunluğu ürünümüzü almayacaktır. Ve bu esnada da conversion rate'imiz, yani dönüşme oranı dediğimiz oranımız da düşecektir. Conversion rate ne demek? Ondan da bahsedeyim. Conversion rate sayfaya gelen kişilerin ürünü satın alma oranıdır. Yani sayfaya 100 kişi geldiyse ve bunların 10 kişisi aldıysa conversion rate %10'dur. Yorum sahibi olmadığımızdan dolayı ve conversion rate'imiz düştüğünden dolayı da yaptığımız PPC reklam maliyetlerimiz de önemli ölçüde artacaktır arkadaşlar. Yorum haricinde diğer bir kriterimiz de ürün listemizi iyi bir şekilde optimize etmemiz gerekiyor. Ayrıyeten iyi fotoğraflara da sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Biz bu üç kriteri sağladıktan sonra yapacağımız ilk şey otomatik PPC kampanyası oluşturmaktır. Bu sayede Amazon'un ürünümüzün farklı keywordlerde reklamını yapmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu otomatik PPC kampanyasından sonra gelecek olan kampanya raporu ile de PPC kampanyalarımızı tekrar optimize ediyoruz. İlk aşamada yapacağımız bir diğer adım da giveaway yapacağımız esnada odaklanacağımız ana kelime öbeği için manuel bir kampanya, yani exact keyword kampanyası oluşturacağız. Bu bizim ana keywordlerimiz olduğu için bunun maliyeti ne olursa olsun gerçekleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. PPC kampanyalarımıza başladığımız sırada hem otomatik hem de exact kampanyamıza 15'er 20'şer dolar bütçe ile başlamamız gerekiyor. Burada önemli bir olay daha var. Zaman olarak Amerika merkezi saatiyle, yani akşam 6 ile gece 12 arasında kampanyalarımızı yapmakta fayda var arkadaşlar. Bu sayede reklamlar arası rekabetin düşük olduğu saatlerde kampanyalarımız daha optimal sonuçlar elde edebilecektir arkadaşlar. PPC kampanyalarımızda vereceğimiz teklif için kampanya oluşturma esnasında 50-60 centlik bir başlangıç yapıp ardından Amazon'un önereceği bid miktarına göre geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Keywordler ile kampanya yaptığımızda iki çeşit kampanya türü var arkadaşlar. Biri otomatik kampanyalar, bir de manuel targeting kampanyalar. Otomatik kampanyalar az önce de bahsettiğimiz gibi Amazon'un ürününüzün bulunduğu alt ürün kategorilerinde yapılan aramalarda kullanılan anahtar kelimelerden bir kombinasyon yapıyor. Bu kelimelerle yapılan aramalarda sizin reklamınızı geçtiği bir kampanya türü oluyor. Bu çok maliyetli bir işlem. Ürününüzün indekslendiği ancak ürününüzle doğrudan ilgisi olmayan anahtar kelimelere ait aramalarda sizin reklamınızı geçirerek masraf oluşturabilmekte arkadaşlar. Manuel PPC de kendi arasında 3'e ayrılıyor.
Bunlar Exact Match, Phrase Match ve Broad Match arkadaşlar. Exact Match birebir eşleşmedir. Yani ürününüzü sadece sizin seçtiğiniz anahtar kelimeyi aratan alıcıların karşısına çıkaracaktır. Örneğin USB cable sadece USB cable aratanların karşısına çıkaracaktır. Phrase Match ise tümce eşleşmesi anlamına gelmektedir. Anahtar kelimede yer alan tüm kelimelerin farklı şekilde kombinasyonuyla yapılan reklam çeşididir. Yani biz burada USB car charger yazdık diyelim. Burada kelimelerin yerini değiştirerek yaptığı kampanya türü. Charger USB car, car USB charger şeklinde yerlerini değiştirerek oluşturduğu kampanya türü. Broad Match ise geniş eşleşme anlamına geliyor. Anahtar kelimelerimizde yer alan tüm kelimeleri tek tek ya da kelime öbeği olarak farklı kombinasyonları yan yana getiriyor. Bizim seçtiğimiz kelimelerin içerisinde yer alan farklı aramalarda da ürünümüzü sponsorlu olarak alıcıların karşısına çıkarıyor. Bu zaman alan bir süreç ama maliyetli bir süreç arkadaşlar. Buradaki örnekte diyelim bizim keyword'ümüz USB car charger ya da USB cable diyelim. Ama USB, sallıyorum USB notebook aramasında da bizim ürünümüzü sponsorlu olarak görebiliyoruz. İçerisinde USB geçtiği için. Bu videomuzdan sonra da detaylı PPC kampanyalarımızı inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.